Sevgili koçlar, yükselen koçlar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Merkür'ün Aslan Burcu'na transitini konuşacağız. yirmi altı Haziran itibariyle Merkür Aslan Burcu'na geçecek ve orada ilerlerken retro yapacak, geri gelecek ve tekrar ilerlemeye devam edecek. Bunların tüm etkilerini sizlere anlatacağım. Temmuz ayı aylık burç yorumlarınız kanalda yüklü. Dinlemediyseniz mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Şimdi yirmi altı Haziran ve Eylül arasında Merkür Aslan Burcu'nda olacak. Ee, bu transit kendinizi yaratıcı biçimde ifade etmeniz, sahneye çıkmanız, aşk hayatınızda cesur adımlar atmanız ve çocuklarla ilgili konularda yeni bakış açıları geliştirmeniz için oldukça destekleyici bir dönem diyebilirim. Ee, şimdi burası, bu alan sizin için sahne, sahicilik, romantizm, neşe, yaratım, aşk evidir. Ee, Merkür e, zihnimizi, iletişim tarzımızı, fikir akışımızı ve günlük konuşmalarımızı yönetir. Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber düşünceleriniz daha görkemli, sözleriniz iddialı, iletişiminiz ise e, gösterişli bir hal alır diyebilirim. Bu dönem sizin için adeta hayatın merkezine kendinizi koymak ve bunu yüksek sesli ifade etmek anlamına geliyor. Yaratıcılığınız artar, sanatla ilgili işleriniz varsa dikkat çekici üretimlerde bulunabilirsiniz. Girişimlerinizde daha cesur ve ilham verici bir dil benimseyebilirsiniz. İnsanları etkileme gücünüzde öne çıkıyor olacaksınız. Gerek yazılı gerek sözlü anlatım gücünüz inanılmaz derecede yükselecek diyebilirim. Bu dönemi kendi adınızı duyurmak ya da bir projeyi geniş kitlelere ulaştırmak için kullanabilirsiniz. İfade etme arzunuz büyürken hayattan aldığınız keyif de daha net bir şekilde dile getireceğinizi göreceksiniz. İçinizdeki çocukla daha çok temasa geçiyor olacaksınız. Spontan davranışlar sergileyebilirsiniz. Eğlenmeye ve gülmeye daha fazla alan açabilirsiniz. Aynı zamanda geçmişte sustuğunuz konularla ilgili de şimdi artık cesaretle yaklaşma zamanı. Bu da içsel olarak sizi özgürleştirecek bir kapıyı aralıyor olacak. Yani daha önce sustunuz, konuşmadınız, belki çekindiniz, belki de bir şeyler bozulmasın diye kendi düşüncelerinizi geri planda bıraktınız. Ama artık e, Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber susmuyorsunuz, konuşacaksınız. Kendinizi daha net bir şekilde ifade etmek, kendi düşüncelerinizin arkasında durarak konuşmak istiyor olacaksınız. Şimdi Merkür'ün bu transiti boyunca özellikle aşkta büyük bir canlanma söz konusu. Flörtleriniz hızlanabilir, hayatınıza çekici birisi girebilir veya mevcut bir ilişki daha eğlenceli bir hale gelebilir. E, bu dönemde konuşmanız daha etkileyici olurken kalbinizden geçenleri açıklıkla dile getirmekten çekinmiyor olacaksınız. Aşkta sözlü oyunlar, yazılı mesajlar ve etkileyici anlatımlar sizin için hem eğlenceli hem de etkileyici olacak. Yani biriyle e, konuşmak istiyorsunuz, açılmak istiyorsunuz. Aslında bu dönemden yararlanabilirsiniz. Çünkü Gerçekten e, istediklerinizi anlatırken karşı tarafı etkileyebilecek şekilde konuşuyor olacaksınız. Bunu yazarken de belki de bir mesaj atacaksınız ve karşınızdaki kişi sizden daha fazla etkileniyor olacak. E, o yüzden e, böyle duygularınızı açıklarken e, kelimeleriniz e, dediğim gibi kalpten çıkmış gibi karşı tarafa geçecek. Yani sizin kalbinizi hissediyor olacak karşı taraf. O kadar etkileyici olacağını anlatmaya çalışıyorum aslında. Sanatsal faaliyetlerde bulunuyorsanız eğer e, bu transit sizin için oldukça yaratıcı. Tiyatro performansları, yazarlık, dans, reklamcılık, çocuk kitapları, eğlenceli sunumlar gibi alanlarda kelimeleriniz büyüleyici bir hale gelebilir. Aynı zamanda çocuklarınız varsa onlarla iletişiminiz de derinleşebilir. Birlikte yaratıcı zamanlar geçirebilirsiniz. Belki de iletişimde bir kopukluk vardı çocuğunuzla ilgili. Şimdi artık e, tamamen e, iletişimin daha net olacağı, kendinizi çok daha net bir şekilde ifade edeceğiniz, hani bir şeyden kırıldıysanız neden kırıldığınızı karşı tarafa birebir aktarabileceğiniz bir zaman. Kendinizi daha özgür hissettiğiniz bir alanda ifade edebilmek iç motivasyonunuzu da arttıracak. E, ilham perileri zihninizi sararken eskiden yarım bıraktığınız yaratıcı projeleri tamamlama isteğiniz de artabilir. Arkadaş gruplarında parlayan kişi siz olabilirsiniz. Fikirleriniz takdir toplayabilir. Bu dönemde sadece üretmek değil, ürettiğinizi sergilemek için de ideal bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Eğer uzun zamandır kalbinizde tuttuğunuz bir hikaye varsa işte şimdi onu anlatmanın tam zamanı. Çünkü gerçekten e, konuşma tarzınız olacak ve istediğiniz o hani e, tepkiyi alabilirsiniz karşınızdaki anlattığınız insanlardan. Bir tanıtım yapacaksınızdır, büyük sükse getirir konuşurken anlattıklarınız veya uzun süredir içinizde tuttuğunuz bir şey vardı. Şimdi anlattığınızda o istediğiniz yankıyı tam olarak bulabilirsiniz. E, tabii bunlar olurken bir de Merkür Retro'ya başlayacak ve on sekiz Ağustos'ta e, başlayacak. Bu süreç on bir Ağustos'a kadar sürecek. Bu dönem e, biraz önce bahsettiğim tüm alanlarda içsel bir sorgulama süreci başlatacak sizin için. Aşk ilişkilerinde eski partnerlerden haber alabilirsiniz. Eski e, görüştüğünüz, flört ettiğiniz eski sevgililer bu dönemde kapınızı çalabilir. Geçmişte konuşulmamış, yarım kalmış konular yeniden gündeminize gelebilir. Aynı şekilde e, yaratıcı projelerinizde düzeltmeler yapmanız, eskiden e, yazdığınız ya da planladığınız bir fikir üzerinde yeniden çalışmanız da gerekebilir. E, şimdi Ağustos başında güzel bir kavuşum var. E, retro sürecinde zihinsel berraklık e, diyebilirim aslında. E, Ağustos başında özellikle aşk ya da yaratıcılıkla ilgili kafanızı karıştıran meselelerde bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Çocuklarla ilgili alınması gereken kararlar varsa iç sesinizi dinlemeniz bu dönemde çok önemli. Bu süreçte düşünmeden konuşmak yerine içtenliğinizi koruyarak ama stratejik bir dil kullanarak konuşmak faydalı olacak. Her zamankinden daha fazla dikkat çekeceğiniz e, için burada Söylediklerinizin altının dolu olması çok önemli. Yoksa e, bu retro boyunca söyledikleriniz e, aslında ben ne anlatmak istiyordum, konu nerelere geldi diyeceğiniz bir e, oluşuma neden olabilir. E, kendinize yeni bir anlatım dili oluşturabilirsiniz. İçsel yorgunluklarınızı fark edip kendinize daha şefkatli yaklaşma ihtiyacı da duyabilirsiniz. Bazen durmak yeniden başlamak için en güçlü adım biliyorsunuz. Bu retro süreci eksik bıraktığınız duyguları tamamlamak için aslında size bir davet gökyüzünden. Merkür'ün bu geçişi sizin için sahneye çıkma, kendinizi gösterme ve içinizdeki yaratıcı ışığı dışarıya sunma fırsatı verecek size. Ancak retro dönemiyle birlikte bu dışsal parlaklığın içsel bir temizlik ve yeniden değerlendirme süreciyle dengelenmesi gerekiyor. Kendinize dair farkındalığınız artacak, aşkta ne istediğinizi fark ediyor olacaksınız. Kalbinizle aklınız arasında gereken bir zaman dilimi diyebilirim aslında. E, ve bu sayede daha otantik, daha dürüst, daha etkileyici bir konuşmacı olacağınızı söyleyebilirim. Yazmak, sahneye çıkmak, sosyal medyada içerik üretmek, çocuklarla zaman geçirmek ve aşık olmak için çok güzel bir zaman. Her ne yaparsanız yapın, bunu yüreğinizle yaptığınız sürece gökyüzü sizi destekliyor olacak. Bu süreç sizin parladığınız, fark edildiğiniz, kendinizi gösterdiğiniz bir dönem olacak. Ancak en büyük başarı sahte değil, gerçek bir kendilikle ortaya çıkmakta gizli. Yani burada duygularınızı gizleyerek değil, duygularınızı açıkça ortaya koyarak, e, kalbinizden geçen ne varsa cesaretle ifade ederek kazanacağınız bir süreç. Çünkü evren sizi dinliyor olacak. İçinizde bastırılmış ama aslında parlamayı bekleyen fikirlerinize kulak verin. Gerçek başarı cesurca kendiniz olabildiğinde gelecek. Bu dönemin sonunda kendinizle duyduğunuz güven daha da sağlamlaşacak. Siz yandıkça çevrenize de ışığınızla aydınlatıyor olacaksınız. Sahne sizin, şimdi rolünüzü hakkıyla oynama zamanı diyebilirim sevgili koçlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.